Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun adı Ninja Creed. Hemen başlayalım isterseniz. Başla diyoruz. Evet. Ninja Creed. Hedef almak için sürükle. Parlaklığımızı arttıralım bir saniye. Ateş etmek için dokunun. Evet, biraz daha yukarıdan ve bıraktık. Oha. Evet, ilk görevimizi tamamladık. Sana verdiğim silah silahla ilk düşmanı öldürdün. Aferin. Evet, iki görev daha tamamla kendi silahını almak için. Devam ediyoruz. Organ alıcısının bilgileri kırmızı çantada, al onları. Hedef çantalı adam. Evet. Nişan alıyoruz. Güzel. İkinci seviyeye yükseldik. Tamam, onayla. Oyunun mantığı Sniper üç D oyunu gibi. Evet, neymiş? Gö- gösteriş, hedef koşan adam. Gösterişten uzak olmalıyız. Bu bizim ilk prensibimiz. Kaçan adamdan kurtul. Hemen hızlıca. Şöyle şu tarafa doğru geliyor. Hı, güzel bir atış. Eyvah eyvah. İlk yayını almak için yeterli param var. Cephaneliğe git ve paranın yettiği herhangi bir şeyi satın al. Güzel.
Cephanelik. Meşe yayı alalım. Tebrikler, kazandınız. Bu alanın haritası. Tamamlamak istediğin görevleri buradan seçebilirsin. Ana hikaye daha iyi ödülle zorlaşan görevler anlamına geliyor. Hadi önce onları deneyelim. Tamam, deneyelim. Aa, okuyamadım yazayım. Evet, çatıdaki adam. Çatıdaki koruma senin yolundayken İskaya'ya girmemelisin. Öldür onu. Ana hikaye modundaki ilk yapman gereken şey hedefini bulmak. Kartal göz yeteneğini kullan. Evet. Düşmanımızı bulmak için kullanıyoruz. Kartalı gönderdik. Bak, düşman orada. Görevini tamamlamak için onu öldür. Hemen yakınlaştıralım. Kafadan vurmak bayağı zor olacak. Evet, nefes alışverişlerimiz. Evet, güzel bir atış. Göğüsten atış. Görev tamamlandı. Evet, bu alanda organizasyonun bir ödül listesi var. Daha fazla paraya ihtiyacın varsa gidip onları topla. Bir, bir tane öldürelim oradan. Hedef kırmızı şapkalı adam. Evet, kafadan vurduk yine. Ve üçüncü seviye olduk. Güzel. Hayır, gitmek istemiyorum ama mecbur gideceğiz. Hı. Devam ediyoruz görev. Çetenin elemanları devriyede. Üçünden de kurtul. Ama ne yapmamız lazım? Silah yükseltmemiz lazım. Güzel.
Çetenin elemanları devriyede üçünden daha kurtul. Odadaki üç adam. Evet. Hangisini önce vuralım? Bence şu gelsin, bunu vuralım. Kafasından vurduk. Güzel. Bir, bir kişi kaldı. Bu bayağı uzak, vurabilecek miyiz? Ve vurduk. Silah paketleri istemiyoruz. Mesajımız varmış. Hmm. Yeni bir görev. Silah yükseltmesi. Yay tutma yeri yükselttik. Hedef yeşil şapka. James organ alıcısı. Yeşil bir şapka takıyor. Bu zevk alabileceği son dost olacak. Evet. Kolay bir atıştı. Hızlıca devam ediyoruz. Kutuyu geri al. C silah yüksel. Ok. Okumuzu geliştiriyoruz. Hedef çantayı alan adam. Ito Ryosuke'nin hesap defteri mavi bir çantada. Onu yok, yok etmeyi planlıyorlar. Çantayı alan adamı öldür. Evet. Aman yanlış yapmayalım. Evet, hedefimiz bu.
Güzel bir atış daha. Dördüncü seviyeye yükseldik. Silah yükseltmemiz lazım. Ok kılıfı. Hmm. Hem e, ok sayımız arttı hem de hızlı doldurma olayı oldu. Bakalım göreve. Odadaki üç adam. Burası villanın yüzme alanı. Önce villanın korumalarını öldür. Öldürelim. Hatta önce şunu öldürelim. Evet, bizi fark ettiler. Göğüsten atış. Görevi tamamladık. Günlük görev seç diyor. Bu görevleri her gün tamamla. Özel silahlara ihtiyacın olacak ve ödül bol olacak. Evet, bunun için internet gerekiyor. Bunu yaparız diğer videoda. Ödül avcısı. Bunu yapalım bir daha. Yeşil şapkalı adam. Mesafe uzak ama göğüsten atış. Devam ediyoruz. Keşişleri koru. Önce silahımızı yükseltelim. Doğruluk arttıralım. Mekanik görüş. Güzel.
Usta Matsumoto'nun kimliği sızdırıldı ve Leto Roz- Rosuke'nin katilleri yakında gelecek. Silahlı adamlara dikkat et ve Usta Matsumoto'yu koru. Silahlı adamlar. He, şunlar. Bir üstten atış. Burada dört tane avlanma listesi görev var. Her biri hakimin gücünü zayıflatacak, harekete geç. Hmm. Tek tek adamlarını haklayacağız. Hedef kötü baş rahip Konjan. Konjian. Konjian. Usta Konjian insanları Hokkaido'da titreten bir isim. İşleri karanlık ve kirli Leto Rozuke, Rosuke'ye kanlı bir servet getiriyor. Bu yüzden ölmeli. Bu mu abimiz? Ölsün bakalım. Oha, az kalsın ıskalıyorduk. Evet, burada. Şş, dur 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 dur. Az kalsın kaçırıyor. Evet, bunu tamamladık. Hmm. Bunun için silahımızı yükseltmemiz lazım. Evet, neymiş? Üstünlük. Göreve başlayalım. Stabiliteyi arttırmamız lazım. Arttıralım. Yay kiriş alalım. Hedef yeşil sırt, sırt çantası. Bazı organlar yeşil sırt çantasında sahibinden kurtul. Evet, burada arkadaşımız.
Evet. Kolay bir atış oldu. Silahımız yetiyor. Kötü doktor. Hedef kırmızı çanta. Alıcıların listesi burada. Kırmızı çantaya bak, onu bana ver. Kırmızı çanta. Hı, gördüm. Hı, müthiş bir atış. Tekrar bakalım. Evet, yeni bir görev. Silah yükseltmesi yapalım. Ok yatağını yükseltelim. Bakalım, tamam. Evet. Havalandırmadayız. Hedef silahlı adam. Usta Matsumoto nakil merkezine ulaştı. Ama Leto Ryosuke'nin katilleri geldi. Matsumoto'yu koru. Silahlı adam. Hı, şurada. Yakından bir atış. Bunlar hızlıca bir görev daha yapalım. Silah yükseltmemiz gerekiyor. Yay tutma yeri. Yüksel. Ve göreve başla. Hedef üç koşan adam. Görünüşe göre organ nakli merkezinin korumaları tarafından bulunmuşsunuz. Onlardan kurtul ve burada bırak. Evet, geliyorlar. Aha, ıskaladım. Eyvah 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 eyvah. Aha, yine ıskaladım.
Niye böyle oldu ya? Evet. Bir görev daha yapalım hızlıca. Yine bir yükseltmemiz var. Ok. Okumuzu yükseltelim. Ve göreve başlayalım. Hedef İHA. Leto Rozike'nin zırhlı İHA'sı seni arıyor. Dikkatlice ondan kurtul. Evet, İHA'yı vuracağız. Müthiş bir atış. Kapatıyoruz. Evet. Bakalım. Stabiliteyi arttırmamız gerekiyor. Arttıralım. Hedef keşişin önündeki adam. Usta Matsumoto organ nakil uzmanını tanıdı. Hedefin arkasında duruyor. O yüzden önde duran kişiyi öldürmelisin. Bunu bilmiyorum. Bir, bir bakalım hangisi. Heh, bu. Evet. İçemeden öldü. Evet. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İkinci videoda bir bakalım görünüyor mu günlük görevlerimiz? Ekleniyor yazıyor. Hmm. Bakalım. Ödül alıcısı. Al listesi. Tamam, bunu da diğer videoda yaparız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoları beğenip kanala abone olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.